Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazırlarını aratmayan, çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis bir ayran tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen ayranımızın yapılışına geçelim. Öncelikle uygun bir kap içerisine bir su bardağı ev yoğurdu. Ev yoğurdunuz yoksa hazır yoğurt da olabilir. Yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı maden suyu ve bir çay kaşığı tuzu alalım. Blender ile homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştıralım. Daha sonra soğuk suyu ilave edip blenderla karıştırmaya devam edelim. Ben bir su bardağı su kullandım. Siz daha koyu ve akışkan olsun istiyorsanız yavaş yavaş ekleyerek de hazırlayabilirsiniz. Su miktarı yoğurdun kıvamına göre değişeceğinden dikkatli olmanızda fayda var. Burada yine eklemek istiyorum. Süt eklendiği için şaşıranlar olabilir. Ben mutlaka bu şekilde de denemenizi tavsiye ederim. Farkı sizler de anlayacaksınız. Verdiğim ölçülerle yaklaşık dört bardak çıkacaktır. Siz oranlarınızı artırarak daha fazla ayran hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet pratik bir şekilde hazırladık. Ayranımız servise hazır. Taze nane veya kuru nane ile servis edebilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.